Evet arkadaşlar, il koordinatörünüz tarafından onaylanan hesabınızda profilinizi düzenlediniz ve artık ESEP içerisinde eTwinning portalına, eTwinning bölümüne geçiş yapabiliriz. Hemen buradan eTwinning bölümüne geçiş yapıyorum. eTwinning bölümüne geçiş yaptığımda da karşıma böyle bir sayfa çıkıyor. Burada güncel haberler, Avrupa'dan haberler, bunları görebiliyorsunuz. Bunun haricinde sol tarafta yine yeni haberlerle ilgili bilgiler edinebiliyorsunuz. Eğer bir proje oluşturmak isterseniz ki bunu sonraki bölümlerde yapacağız. Buradan partner arıyorsanız yine buradan bunları da bir ileriki bölümlerde anlatacağız arkadaşlar. Bu bölümde bunları görebiliyorsunuz. Şimdi ikinci bölüme geçtiğimiz zaman gruplar, aynı bu Facebook'ta olduğu gibi grup sayfasıdır burası. Eğer create group derseniz ve burada bilgileri doldurup direkt o grup hakkında bilgiler verip kendi grubunuzu kendiniz de oluşturabilirsiniz. Grup başlığı, işte onun hakkında bilgiler ve detaylı yorumlarınızı yazdığınız anda sizler de buradan kendi grubunuzu oluşturabiliyorsunuz. Ancak var olan bir gruba da üye olabilirsiniz. Bunun için biz yine eTwinning'e geldik ve buradan gruplara geldik. Ve gruplara geldikten sonra hemen şurada alt tarafta arama var. Ben buradan Mersin diye arayıp şöyle bir search bastığımda ve alt tarafa gittiğimde Mersin'den iki tane grup olduğunu görüyorum. Mesela Mersin eTwinning grubu. Gruba tıklıyorum. Gruba tıkladıktan sonra burada Go to Group yazıyor. Go to Group'a tıklıyorum. Ardından tekrar Join Group ve tekrar Join Group'u basarak direkt olarak aslında gruba giriş yapıyorum. Peki bu grubu nereden görüyoruz? Yine burada ESEP eTwinning bastığımız zaman My Groups'a tıklarsanız eğer kendi grubunuzu burada göreceksiniz. Grubun içerisinde tabii ki sayfalar, materyaller, yani aynı bir TwinSpace portalı gibi forum bölümü veya grup içi online bir webinar yapabileceğiniz alan da mevcut. Bunları grubun içerisinde yapabiliyorsunuz. Yani bir canlı yayın yapabilirsiniz, bir sohbet odasına katılabilirsiniz, üyeleri görebilirsiniz. Yani bu TwinSpace'teki mantık aslında burada da var. Buradan forum kısmına gelip daha önce yazılan mesajları da tabii ki okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tanışma, Bircan Keleş'in bir mesajı var. Tanışma kısmına giriyorum. Bir yıl önce işte buraya merhaba ben şu kişiyim diyerek yazdığımızda ve post comment dediğim anda mesajımı gruba atmış oluyorum. Evet. <clears throat> Gruplar Bu şekilde. Gruplardan sonra My Projects kısmı var. My Projects kısmına geldiğinizde buranın bomboş olduğunu göreceksiniz. Active, Pending ve Closed. Bunun sebebi de şudur. Eğer daha önce bir proje yaptıysanız aktif olan projeniz aktif kısmında. Şu anda eğer ki projeniz onaylanmamışsa, bir proje yazdığınız onaylanmamış, pending kısmında ve eğer bir projeniz tamamlanmış ve bitmişse de closed kısmında göreceksiniz. Yeni başlayanlar bunu burada görmemesi gayet normal. Yine burada dikkat ederseniz Create Project diyerek aslında biz kendi projemizi bu başlık altında da oluşturabiliyoruz. Nitekim yan tarafta support kısmı var. Support kısmı aslında yardım kısmı. Bu bölümde de arkadaşlar sorularınıza cevap bulabileceğiniz bir bölüm mevcut. Ve son olarak da burada Rooms yani odalar bölümü var. Public Rooms, herkese açık olan odalar. Yine bu odalarda da mesela Collaboration for eTwinners dediğimde bu odaya giriş yapabiliyorum. Ve bu odada nasıl bir yardımlaşma olduğunu görebiliyorum. Ortakları vesaireleri görebiliyorum. Bir forumu da var. Tabii ki bunun içerisine giriş yapmam lazım. Bu odalarda yine gruplara benzer bir mantıkta çalışmaktadır.